Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda eski bir bilgisayarın güç kaynağında bulunan trafoyu kullanarak kendi invertörümüzü yapacağız. Bunun için uygun bir trafo arayarak başlıyoruz. Gördüğünüz bu trafo pek uygun değil. Başka bir güç kaynağının içerisini inceleyerek devam ediyorum ve gördüğünüz gibi aradığım trafoyu buldum arkadaşlar. on iki volt iki yüz yirmi voltluk güzel bir trafo var ve güzel de bir şok bobini var. Bu parçaları çıkarttım. Şimdi gelin birlikte devremizi hazırlamaya başlayalım. İyi seyirler ve iyi eğlenceler.
Gördüğünüz gibi on iki voltluk gerilimi verdiğimizde çıkıştan iki yüz yirmi voltluk gerilim alıyoruz. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Yine farklı şekillerde de göstereceğim. Gördüğünüz lambamız akkor filaman, özellikle akkor filaman bir lamba kullandık ve yanında da L E D değil tasarruflu bir lamba kullandık. Test etmek için trafoyu ve MOSFET'leri zorlamak için bu şekilde yaptım arkadaşlar. MOSFET'te ciddi bir anlamda ısınma yok. Gayet normal sıcaklıklardalar. Çıkışa ikinci bir akkor filaman lamba bağlayarak devam ediyorum.
Sistemi biraz daha zorlayabilmek için çıkışa bir adet priz ekleyeceğim ve bu priz üzerinden otuz wattlık bir havyeyi çalıştırmayı deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi priz bağlantılarını gerçekleştirelim. Ardından havyamız ile küçük bir test yapacağız. Havye ile yaptığım test gayet tatmin edici oldu. Artık havyeyi prizimizden çıkarabiliriz. Şöyle yine birkaç kez daha güç verip keselim arkadaşlar. Ve böylece projemizi birlikte tamamlamış olduk. Bana destek olmak için her zaman olduğu gibi kanalıma abone olmayı, hala abone değilseniz unutmayın. Ayrıca videolarımı beğenip paylaşarak ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye değin şimdilik hoşça kalın.